Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile sizlerle tekrardan beraberiz. Bu videomuzda da yine size bir parfüm önerisinde bulunacağız ama böyle böyle bir parfüm değil. Gerçekten çok kıymetli, benim de çok kıymet verdiğim parfümlerden bir tanesini deneyimleyeceğiz bugün. Bu parfüm üzerine sizlerle böyle derin bir sohbet yapacağım. Elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar size anlatmaya çalışacağım. Videonun sonuna kadar izleyebilirseniz çok sevinirim. Çünkü her dakikasında farklı bir duyguyu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu konuda sabrınızı sizlerden istiyorum. Parfümümüze geçelim. Parfümümüze geçerken önce o parfüm için kapıları bir açalım. Şimdi parfümümüzü elimize aldığımızda her zaman olduğu gibi tekrar elimi sıkacağım. Sıkmamın sebeplerinden de bir tanesi biliyorsunuz. Bunu koklarken anlatmak ve paylaşmak çok daha keyifli oluyor. Benim için farklı bir noktası var bu kokunun. Şimdi ona geçelim. Önce bir telimize sıkalım. Elimize sıktıktan sonra tekrar bizi ipeksi bir yapı karşılıyor. Bu ipeksi yapı her zaman olduğu gibi bu sefer de bizim hoşumuza gidiyor. Zaten sıkar sıkmaz bu parfümümüz de bütün odayı sardı. Yakınlaştırmamıza bile gerek kalmadı. Aldınız değil mi kokuyu? Yani gayet net bir şekilde duyuldu. Havada asılı kaldığı kadar da tende inanılmaz bir etki yaratıyor. Parfümümüz Ambre Royale. Zamansızlığın ve arzunun kokusu diyebiliriz bunun için. Bugün size anlatacağım parfüm sadece bir koku değil. Bir duruş, bir duygu ve aynı zamanda teninize yazılan görünmez bir hikaye olacak. Fratelli Diamanti'nin imza kokularından biri Ambre Royale. Kelime anlamına baktığımızda kraliyet amberi olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu sadece bir isim değil. Bu parfüm gerçekten de içerdiği her nota, hissettirdiği her duygu ve taşıdığı aura ile bu ünvanı sonuna kadar hak ediyor. İz bırakan sessizlik. Ambre Royale sizi bir cümleyle etkilemez, bağırmaz, göz kırpmaz. Ama bir odaya girdiğinizde herkesin dönüp baktığı kişideki gibi sessizce fark edilirsiniz. Bu parfüm gösterişli değil, gösterişli olan giyendir. Girdiğiniz her yerde kokunuz bir söz gibi arkasından yankılanır. Bunu yapan şey sadece içeriği değil, onun taşıdığı karakterdir. Ambre Royale'in koku piramidine böyle bir baktığımızda başlangıçtan o dip notasına kadar her birinde ayrı bir hikaye var. Bunu bir başlıkla özetleyebiliriz. Dokunulmayan ama hissedilen yolculuk diyebiliriz buna. Üst notalarda deniz tuzu, paçuli sedir ağacı. İlk sıkıldığında burnunuzda çarpan o tuzlu esinti sizi anında tanımlaması zor bir yere taşır.
Bir kıyı şeridi, gün batımında yürüdüğünüz bir sahil ya da sadece gözlerinizi kapattığınızda hissettiğiniz ama hiç gitmediğiniz bir yer olabilir. Deniz tuzu Ambre Royale'in kimliğini baştan tanımlar. Ferahlık verir ama sıradan değildir. Serinletir ama mesafelidir. İşte tam burada paçuli devreye girer. Paçuli toprağı, kökü ve geçmişi temsil eder. Parfümü ayakta tutan unsurlardan bir tanesidir paçuli. Sedir ağacı, sedir onun gövdesi gibidir. Ağaçların kokusunu bilirsiniz. Güven verir, ciddiyet katar, derinlik oluşturur. Bu üçlü birlikte çalıştığında Ambre Royale'in açılışı ferah ama oturaklı, enerjik ama saygı uyandıran bir hale getiriyor kendine. Orta notalarda kaşmir ve misk bizi karşılıyor. Onların hikayesi bambaşka. Parfümü sıktıktan sonra biraz zaman geçer. Parfüm teninizde oturmaya başlar ve işte burada Ambre Royale'in en özel hali ortaya çıkar. Kaşmir adeta bir kumaş gibidir. Yumuşak, sıcak, sarıcı ama aynı zamanda elegan. Bu notada parfüm sizi sarmaya başlar. Sanki bu koku artık senin der gibi. Misk ise o yumuşaklığı alır ve duygularla karıştırır. Burada işin içine arzular girer. Bu katmanda kokunun dili yoktur ama niyeti bellidir. Biraz şehvetli, biraz romantik, biraz baştan çıkarıcıdır. Bu aşamada karşınızdaki kişi artık kokunun değil sizi düşünmeye başlar. Alt notalarda, o dip notada, o parfümün en tabanından bahsettiğimizde iki tane ana unsur karşımıza çıkıyor. Ambergris ve amber. Ve son perde ambergris kokunun kalbi değil, hafızasıdır, benzersizdir, hayvansıdır ama kaba değildir. Zariftir ama asla süssüz, sade değil. Okyanusun içinden gelen bir sır gibi. Tenle buluştuğunda sizi tanımlar. Amber ise bu kalıcılığa sıcaklık ve hafiflik, böyle tatlılık katar. Burada artık koku değil, sillage devreye girer. Yani kokunun havadaki izi. Arkada bıraktığınız iz. Biri yanınızdan geçer, o koku sizde kalır. İşte Ambre Royale'in gücü de tam burada başlar. Unutulmazlık. Peki bu parfüm ne zaman ve nerede kullanılır dediğimizde çok net bir başlık açabiliriz buna. Mevsim, zaman ve ortam. Her mevsimin kendi hali var onda. Ambre Royale her mevsimde farklı bir karakterle yaşıyor. Mesela bu parfüm sadece bir mevsime ait değil diyebiliriz. Dört mevsim kullanılabilir değiliz ama mevsimler değiştikçe parfüm farklı bir kimlik kazanır. İlkbahar aylarında bu parfümü kullandığımızda serin sabahlarda ferah ama belirgin bir dokunuş hissettirir. Yaz aylarında, özellikle yaz akşamları sıcak tende amberin yumuşaklığı ve deniz tuzunun hafifliği adeta mükemmel bir denge oluşturur. Sonbahar havanın gri ve melankolik tonlarına inat, Sıcaklık ve gizem duygusunu verir sizlere. Kışa baktığımızda kış sakinlik ve ihtişam bir arada kalıyor. Kalıcılığı en net burada kendini gösteriyor zaten. Ofiste kullandığınızda güçlü ama kontrol sahibi bir karakter çizer. Akşam yemeğinde etkileyici ama gizemli bir dokunuş olur. Bir sanatsal etkinliğe katıldığınızda kokuyla bile zarafeti temsil edersiniz. Bu parfümü kimler kullanır, kimler taşır? Ambre Royale en çok kime yakışır dediğimizde Ambre Royale kadına da erkeğe de yakışan bir yapıya sahip. Yani unisex bir koku. Ama herkese ait değildir Ambre Royale. Bu parfümü taşıyan kişi her şeyin en fazlasını arayan değil, doğru olanı arayan biridir. Gösteriş peşinde koşmaz ama durduğu yerde gösterişin tanımı olur. Sessiz lüks deriz ya, işte onu yaşatır size. Konuşmadan etki bırakır, dokunmadan etkiler. O kişi özgüvenini bağırarak değil, bakarak anlatır. Ve tendeki bu koku onun hikayesini sessizce fısıldar. Ambre Royale'in hikayesi çok kısa gibi ama çok zengin. Okyanusun derinliği, krallığın ağırlığı. Ambre Royale'in hikayesi doğayla başlar ama yalnızlıkla tamamlanır. Bir deniz gibi derin, sonsuz, mavi ve gizemli. Okyanusun içinde saklı bir parça ambergris. Yüzyıllar boyunca kralların, sultanların, en soyluların aradığı bir notadır ambergris. Ama bu kokunun ruhu sadece asalet değil, içinde bir özgürlük hissi de var. Ambergris'le birlikte. O yüzden adı da Ambre Royale. Rüzgarın yönünü değiştiren bir irade, dalgaların üstünde yürüyen bir denge. İşte Ambre Royale bu zıtlıkların ahenginden doğuyor. Senin görünmeyen imzan Ambre Royale sana ait. Senin kendi özel alanın. Ama her kullanımda seni yeniden tanımlar. Girdiğin bir ortamda önce o hissedilir, konuşmadan anlatır, izin almadan karşındakine dokunur ve kokladıktan sonra unutulmaz. Çünkü bazı kokular vardır, seninle beraber yaşar. Sen gittikten sonra da anlatmaya devam eder. Ambre Royale tam olarak böyle bir parfüm. Her parfüm güzel kokmaz dedik. Bazıları dokunur. Ambre Royale sadece bir iz bırakmaz. Tenin ısındığı yerden başlar. Ona olan arzunun nerede duracağını sen bile kestiremezsin. O hafif bir nefes gibi başlar ama gecenin ilerleyen saatlerinde bir elin tenine değmesi kadar yakındır. Bu koku düşünmeden söylenen bir cümle gibi, henüz dokunulmamış bir boyun kadar gergin ve çıplak bir sırtın karanlıkta sakladığı her şey kadar cesur. Kaşmirin yumuşaklığı tenine sarılırken misk seninle baş başa bırakır ve ambergris, işte o baştan çıkarmayı öğrenmiş gibi davranır. Usul usul yaklaşır, korkutmaz ama kaçamazsın da.
Ambre Royale'i kullandığında bir bakış uzar, bir duruş daha da etkileyici olur, bir gecede daha uzun yaşanır. Çünkü bu koku sadece güzel koklamakla yetinmez. Arzuların üzerine giydiği görünmez bir elbiseye dönüşür. Bu parfümle birlikte bir kalp daha hızlı atabilir, bir yatak daha geç soğuyabilir ve sabah sadece güneşin doğduğu bir an değil, bir bedenin hala hatırlandığı bir ana dönüşebilir. Ambre Royale sadece seni koklatmaz, seni yaşatır ve seni asla unutturmaz. Bu bir koku değil, bir baştan çıkarma biçimi. Yavaş, derin ve kaçınılmaz. Ambre Royale bir gecenin kıyısında değil, tam ortasındadır. Ve o gece sabaha kadar teninize yazılır. Koku gider, hikaye kalır ve her kullandığında yeni hikayeler yazmak için sana eşlik eder. Bazı kokular kapını çalmadan girer. Sen farkında olmadan dokunur sana ve bir daha hiç gitmez. Ambre Royale tam olarak böyle bir koku. Teninde kalmaz, aklında kalır. Ardında bıraktığı sadece güzel bir koku değil, yaşanmış ya da henüz yaşanmamış bir hikayenin izidir. Ve unutma, her parfüm seni anlatmaz ama doğru parfüm senin hiç söylemediğin şekilde anlatır. Hiç konuşamadığın şekilde anlatır. Ambre Royale tenine değil kimliğine yazılır. Ve artık sen bu hikayeyi taşımaya hazırsın. Bu benim sadece bir parfümü anlatma şeklim değil. Kokuya, duyulara ve iz bırakmaya bakış şeklim. Eğer bu dünya sana da dokunuyorsa, sana da bu duygu geçiyorsa, sen de bu duygunun bir parçasıysan mutlaka bizi takipte kalmaya devam edin. Ambre Royale'in duygusu, düşüncesi umarım size geçmiştir. Hissettirdikleri ya da bana hissettirdikleri umarım size geçmiştir. Ne söylesem az. İnsanlar bazen beş parfümü on beş yirmi dakika tanıtırken ben bir parfümü on dakikaya, yirmi dakikaya hatta saatlere sığdıramayabiliyorum. Bunu kısa kesmek için biraz toparlayıcı şekilde devam ettim. Umarım duygusu size geçmiştir. Umarım Ambre Royale'in o hissiyatı, o yüksek enerjisi size geçmiştir. Ambre Royale'i deneyimlemeniz ne kadar önemliyse inanın kullandıktan sonra hissedeceğiniz duygu da çok farklı olacak, çok önemli olacak. Bugünkü videomuz da burada bitiyor. Yeni bir parfüm önerisi videosuyla tekrardan sizlerle birlikte olmak üzere biz buradan ayrılıyoruz. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ki fark etmişsinizdir ki bütün yorumların altına detaylı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Sorularınızı orada cevaplamaya çalışıyorum. O yüzden yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kokunuz iziniz olsun. Görüşmek üzere.